Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç Şubat Çarşamba akşam yirmi iki otuz sularındayız. Dolar, Bitcoin, borsa, Ethereum, Euro, Euro U S D, dolar endeksi analizi yaptığımız e, günlük kısa vadeli analizine tekrardan başlıyoruz kaldığımız yerden. Evet, dünkü söylediğimiz noktalarda arkadaşlar dolarda yedi on bir hedefini çok öncelerinden, e, sizlere tarih olarak vermiştik yaklaşık iki üç ay önce ve o nokta nokta atışıyla tuttu. Şu anda arkadaşlar, e, o noktadan toparlanmaya çalışıyoruz. yedi yirmi yediye bir tepki yükselişi olabilir diye konuşmuştuk. Şimdi, e, günlük bazdaki grafiğe bakarsak şöyle yaklaşıyorum. Yine kırmızı bir mumla kapatıyoruz günü. Dolayısıyla bizim dolar tarafında halen toparlanma durumu gözükmüyor arkadaşlar. Burada net bir şekilde onu söyleyebilirim. Dün en azından şu yedi on birlerin altında e, bir destek oluşturmuştu. En azından yedi sıfır sekiz civarında. Şu an oradan bir yukarı doğru bir sıçrama yapsa da arkadaşlar burada yedi on dokuzlar dün önemli demiştik. İlk, e, aşacağımız nokta. Orayı da şöyle göstermiştik hatırlarsanız. Şu birinci noktamızda. Evet, burada ikinci noktamızda koyalım. Evet arkadaşlar, burada yedi on dokuz seviyesi bizim için şu tepe noktasının geçilmesiyle beraber tekrardan yukarı geçilecek bir seviyede. Ama arkadaşlar şu an için şu örneği hep yapıyoruz. Tekrar tekrar vermekten, e, sıkılmış olabilirsiniz ama ben önemli olduğu için ye-, yeniden buraya çizeceğim onu. Üçgen şeklinde çizdiğim bir tane formasyon vardı. O formasyonda da arkadaşlar bakın şu şekilde düşüş trendine devam ediyoruz diye konuşmuştuk. Ve bunu daha net bir şekilde oturtursak gayet iyi şekilde burada üçgen oturdu ve bunu da sarı rengi çevirdiğimizde her zaman yaptığımız gibi bu sarı kanal içerisinde hareket ediyoruz. Sarı kanal dip noktalarına baktığımızda arkadaşlar bir, iki, üç. Hatta burayı da dört sayabiliriz arkadaşlar. Burada dördüncü noktayı ve üst tarafta da bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla şu hareketi gayet iyi görebildiniz diye düşünüyorum. Bakın böyle zigzaklar yaparak devam ediyoruz ve yakın zamanda da arkadaşlar bu yedi yirmi yedi yedi yirmi beş bölgesinin test edebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu da birkaç gün tabii ki zaman alacaktır. O gün bugün değil arkadaşlar. Toparlanmanın başlaması için ben, e, birazcık daha zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kısacası arkadaşlar burada lafı çok uzatmaya gerek yok. yedi on dokuzların altında kaldıkça düşüş trendi devam edecektir. Dolar tarafında e, indikatörlere de baktığımızda yavaş yavaş dip noktalarına, e, yaklaşıyoruz ama sanki, sanki arkadaşlar burada beş Şubat tarihi yani Cuma gününden sonra bir toparlanma gelmesi mümkünmüş gibi geldi bana arkadaşlar. Bunu takip edeceğiz sizlerle beraber. beş saatlik grafiğe de baktığımda burada da bir toparlanma emaresi göremiyorum. Peki dolar endeksi ne durumda? Evet, dolar endeksi yükselmeye devam ediyor. doksan iki, doksan bir nokta sekiz hedefini vermiştik hatırlarsanız dün. E, ve şöyle bir çanak oluşumunu da sizlere aktarmıştık. Bakın hop hop ve e, yukarı doğru hareket devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada da e, çanağın üst noktası da burası ve bu noktayı da kırmaya çalışıyoruz ama şu an bir geri döndük kar satışlarıyla beraber. doksan birlerin üzerinde kaldıkça e, şu an sıkıntı gözükmüyor. Gördüğünüz gibi fincan kup formasyonu yaptı. Yukarı doğru gitmeye çalışıyor. Bakalım neler olacak, izlemeye devam edeceğiz. Dolayısıyla buradaki dolar endeksindeki bir miktar yükseliş e, tabii ki e, Euro U S D'de biraz daha aşağıya gitmeyi e, tetikleyebilir diye dün de konuşuyorduk arkadaşlar bunları ve bir yirmi seviyeleri gelebilir demiştik. Bugün en düşük bir yirmi yirmi yedileri gördük. Bakın şurada bir yirmi on dokuzları Fibonacci olarak koymuştuk. Tabii ki burada hassasiyet olmayabilir elimizde oturtturduğumuz için. Dolayısıyla buradaki destek noktasına gelmiş durumda. Ama e, halen düşüş trendi e, Euro U S D tarafında devam ediyor. Yani Euro dolara göre değer kaybediyor. Peki dolar düşüyorken, Euro U S D düşüyorken Euro Türk lirası ne olur? Bunu da dün de söylemiştik. Tabii ki aşağı doğru düşmesi beklenir. Ve burada da düşüş hareketi e, derinleşmeye devam ediyor. sekiz elli beş sekiz kırkları da e, burada dün bahsetmiştik. Halen düşüş trendi devam ediyor. Yine burada da arkadaşlar beş beş Şubat tarihinden sonra bir toparlanma gelme olasılığını ben tahmin ediyorum. beş Şubat tarihinde artık bu düşüş sonlanabilir arkadaşlar. Yine dolarda olduğu gibi. Bakalım, izleyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi borsaya geçelim. Borsaya baktığımızda da şöyle bir grafik oluşturmuştuk. Bakın şu düşen kanalı çizmiştik. Şu sarı kanal e, kanal olarak kırıldıktan sonra arkadaşlar bakın aşağı gelmiştik yüz kırk altı binlere. yüz kırk altı binler kırılırsa da aşağıda yüz kırk binler bizi bekliyor demiştik. Ama bakın yüz kırk altı binlerin altında bir kapanış yapmadık. Tekrar yukarı gidiyoruz. Ve yüz elli binlerin üzerinde kabaca arkadaşlar yüz kırk dokuz bin dört yüzler pardon arkadaşlar o seviyenin üzerinde bir kapanış bizleri yükseliş trendine tekrar sokar ve yüz elli iki binleri test ederiz demiştik. Bugün yüz elli iki binleri de geçtik. yüz elli üç binlere doğru gidiyoruz. Ve burada da arkadaşlar yeni hedefimiz yüz elli beş binler olarak görmekteyim ben. Yükseliş trendi devam ediyor. Borsada bir sıkıntı yok. Şu an yola devam ediyor. Tabii ki şu sarı ortalama üzerinde kalması önemli. yüz elli üç binlerin üzerinde kalması bizleri bir tık yukarıya. Hemen ona da bakalım.
Bir Fibonacci noktası var mı? Evet, burada yüz elli dört bin dokuz yüz demiş. Yani bin beş yüz elli seviyesine doğru bir potansiyel görüyorum borsada. Bakalım neler olacak. beş saatlik grafiğe bakalım. Orada bir kar satışı var mı? Yok arkadaşlar ama e, gelme ihtimali de bulunuyor. O yüzden yüz elli iki bin yedi yüzlerin altında e, en azından beş saatlik grafikte bizi yüz elli bir binlere doğru bir gevşeme bekleyebilir. Buna dikkat ediniz. Peki Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e baktığımızda da bakın şu hareketi ben çizmiştim arkadaşlar. otuz altı bin seviyesini bekliyoruz diye konuşmuştuk. otuz altı bin beş yüzler civarına kadar bir yükseliş olmasını bekliyoruz diye konuşmuştuk. Gerçekten bir önce gevşeme, bakın senaryo birebir gerçekleşmiş durumda ve e, yukarı doğru devam ediyoruz. Şurada da bir Fibo atalım. Evet, burada da Fibo attığımızda bizim otuz altı bin sekiz yüzler, bakın tam o noktaya geldik. E, beklentimiz aslında şu bölgeydi. Bu bölgeye eriştik. Eğer bu bölgenin üzerinde bir kapanış olursa bizleri otuz sekiz bin dokuz yüz kırk bin bölgesine doğru bir hareket neden gelmesin diye düşüneceğiz arkadaşlar. Şu an için yön yukarı doğru devam ediyor. Peki Ethereum'a bakalım. E T H U S D. Evet, Ethereum günlük bazda baktığımızda burada arkadaşlar yükseliş trendinin devam ettiğinden bahsetmiştik. Ve şu noktaya dikkat çekmiştik arkadaşlar. Şu noktada bizim daralan bir kamamız vardı. Eğer şu kamayı yukarı doğru kırarsak şu kama yüksekliği kadar da yukarı gitme potansiyelimizin olduğunu aktarmıştık. E, tabi illa olacak diye bir şey yok ama en azından önü açık olduğu burada aşikar. bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli civarına doğru bir potansiyel gözüküyor diye konuşmuştuk. Şöyle yapalım, biraz daha yakın vadedeki bizim hedeflere bakalım. Şu an için orası birazcık uzak olabilir. Şöyle yaparsak e, önümden çekilse, evet. Heh. Evet, burada bin altı yüzler bizim için önemli, önemliydi. Onun üzerinde kapatmamız güzel. Ve e, yukarıda iki seviyesi neresi? Hemen bakarsak burada hedef sanki bin altı yüz seksen iki olarak gözüküyor. Ee, yarın buraları test etmesi söz konusu olabilir ama arkadaşlar buraya birazcık dikkat edin. Çünkü göstergeler yavaş yavaş aşırı e, alım bölgesine yaklaştı diyelim. Şimdi e, dolar tarafına geçip arkadaşlar burada özetimizi yapıp artık videomuzu tamamlayalım. Dolar tarafında arkadaşlar dolar T L'de düşüş trendi devam ediyor. beş Şubat tarihinden sonra bir toparlanma başlayabilir.
Destek burada yedi on bir, yedi sıfır beş, yedi T L, direnç ise arkadaşlar burada yedi on dokuz, yedi yirmi bir de var arada ve yedi yirmi yedi de diyelim. Ve şunu da söyleyelim, düşüş trendinin hangi koşulda devam edeceğini yedi on dokuz altında kaldıkça devam eder. Bu cümleleri okumuyorlar. Sonra e, açıklamak zorunda kalıyoruz ama artık arkadaşlar açıklama yapmayacağım. Evet, e, bizi tanıyanlar, zaten takip edenler durumu iyi biliyor. Evet, özetimizi de yaptık arkadaşlar. E, yine yarın görüşmek üzere diyelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.